Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Şimdi Yağız'la buradan rampa yaptık. Oyuncaklarını aşağıya gönderecek.
Bu değil. Bu da böyle mi?
Gönder babacığım. Ne geliyor bakalım? Bir tane sarı otobüs geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Bakalım duvara çarpacak mı? Çarpmadı. Burada kaldı. Başka gönder babacığım. Bunu buraya koyuyoruz. Sarı otobüs. Aa, itfaiye ambulans kaza yaptı. Başka gönder bakalım. Ne gelsin, ne gelsin.
Aa!
Kırmızı araba geliyor.
Hayır, bu taksi.
Kırmızı taksi geliyor. O kaza yaptı bu ya. Kırmızı taksi kaza yaptı.
Dinozor çarptı.
Oyuncaklarımızı da buraya diziyoruz. Ne geliyor? Dinozor geliyor. O düşecek mi acaba? Düşmedi. Bu da burada kalıyor dinozor. Başka gönder babacığım.
Bu takside.
Evet. Gönder bakalım. Ama düz koyman lazım yoksa düşer.
Acı.
İtfaiye geliyor arkadaşlar. İtfaiye geliyor, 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 geliyor. O çok fena kaza yaptı burada.
Hızlı çarptı.
İtfaiye var. Burasında da böyle hortum var. Yangın söndürmeye gidiyoruz Yağız'la biz. Şimdi beton mikseri geliyor arkadaşlar. Of, kaza yaptı, duvara çarptı ya bu.
Çok hızlı çarptı gitti.
Çok hızlı geldi. Şimdi bunu da buraya koyalım. Küçük traktör çok fena kaza yaptı. Takla attı arkadaşlar.
Şimdi çok hızlı gitti.
Şimdi çekici geliyor. Çekici gelebilecek mi acaba? O da uçtu buradan ya. Onu da buraya koyalım.
Aslında
Şimdi ne gelecek acaba? Onun tekeri yok babacığım. Başka gönder. Onun tekeri yok. Gelmez o. Gönder babacığım. Ne geliyor?
bu tas
Taksi geliyor. Oğlum ters gitmez o. Düz koyman lazım.
böyle mi?
Evet. Gönder bakalım. O çarptı duvara babacığım ya.
Ne yapmadı?
Geliyor, ambulans geliyor arkadaşlar. Bakalım duvara çarpacak mı acaba?
Hayır, dinozora çarptı.
Oo, o da çarptı buraya. Başka ne geliyor acaba? Bir tane otobüs geliyor. Sarı otobüs. O kaza yapacak sanki ya. Evet, takla attı. Yolcularla beraber kaza yaptı. Başka ne gelecek acaba? Mavi taksi.
Sınır, sınır.
Babanın arabası geliyor. Hayır, öyle atmıyorsun babacığım.
Böyle mi?
Evet. Çok fena hızlı geldi arkadaşlar. Başka ne gelecek acaba? Tır geliyor. Oo, çok fena kaza yaptı. Zincirleme kaza olmuş burada.
Oldu.
O da düştü babacığım ya.
Beton mikseri geliyor. Yeşil beton mikseri. O da tıra çarptı arkadan. Hemen bunları buraya koyalım. Yoksa çok fena kaza olacak burada. Köpek kamyonu da kaza yapmış. O neymiş ya? Tamir yapılan kamyon mu o? Geliyor, geliyor, geliyor. Çiftçi kamyonu olsun bu da. Çiftçi kamyonu, sepeti var. Sepetinde de böyle tahtaları var. Geliyor, geliyor, kamyon geliyor. Büyük beton mikseri gelecek şimdi. Çok hızlı geldi ve düştü. Küçük kamyon geliyor şimdi.
Yine yine.
O da kaza yaptı. Arkadaşlar şimdi oyuncaklarımızı tekrardan yukarıya çıkartıp yine göndereceğiz.
Yine yine yine.
Ayrılmayın, tamam mı? Şimdi oyuncakları yukarı çıkarttık arkadaşlar. Yine geliyor. Bir tane tabana çarptı ya bu küçük kamyon. Şimdi başka ne geliyormuş? Sarı otobüs tekrar geliyor, geliyor, geliyor. Yavaş yavaş gidiyor, hızlanacak. Ama bu hızlı gidemeyecek sanki. Burada kalıyor. Başka gelsin. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Dinozor geliyor. Hemen arkasından bir tane daha koy babacığım. Bir tane daha koyar mısın? Geliyor, evet, küçük kamyon geliyor. Çiftçi kamyonusunu geliyor. Ters gönderdi Ali Yağız ve çok fena kaza yaptı burada. Bir tane çekici geliyor. Ters geldi. O da düştü. Başka gelsin bakalım ne gelecekmiş. Beton mikseri geliyor. Ters geliyor ve kaza yapıyor burada babacığım ya. Bunu da bunun üstüne koyalım böyle. Oh, çok fena kaza yaptı. Bakalım ne gelecek şimdi. Beton mikseri geliyor, geliyor arkadaşlar. Başka ne gelebilir acaba? Küçük traktör geliyor. Kaza yapacak o da. Düştü.
Sana gelmiyor.
Bana gelmedi babacığım. O neymiş ya?
Otur.
Tır geliyor arkadaşlar. Kapatma babacığım, açık kalsın. Bakalım buraya kadar gelebilecek mi? Geldi. Burada çok manevra yaptı bu.
Bu yürümüş.
Kırmızı ambulans geliyor. Geliyor. O çok fena kaza oldu burada.
Yürümüş gitti.
Bakalım ne geliyormuş. Küçük kamyon geliyor. Yeşil küçük trak. Köpek kamyon geliyor. Kulakları var. İki tane kulağı var bunun.
Bunu kolay.
O nasıl kaza yaptı babacığım ya? İtfaiye gelsin mi?
Bu mu?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor. Oo, bu da kaza yaptı babacığım ya.
Oyuncaklara çarptı.
Evet, oyuncaklara çarptı. Şimdi büyük beton mikseri geliyor. Son araba mı o babacığım? Oo, burada zincirleme kaza oldu. Bütün arabalar burada birikti ya. Bir tane de küçük araba geldi. O da kaza yaptı. Hepsi taklattı bunların babacığım. Bir tane daha kamyon geliyor.
Yine, yine, yine.
Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olur musunuz?
Yine, yine, yine.
Bay bay yap bakayım babacığım. Bay bay yap bakayım. <laughs> Geliyor acaba? Büyük itfaiye geldi. Çok hızlı geldi.
Şundan.
Ne gelecek başka?
Şundan. Şundan.
Beton mikseri geliyor. Beton mikseri, sonra da ışıklı ambulans gelecek.
Yallah.
Yağız arabaları dövüyor be.
Yallah.
Yallah. Başka ışıklı ambulans da gönder babacığım.
Şunu.
Bak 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 bak. Yağız ne yapıyorsun sen böyle ya?
Yallah. Hayır, bir şey yapmıyorum.
Bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Ne yapıyorsun peki?
Peki ben de
Köpek kamyon geliyor.
bunu yapıyorum.
Vuruyor ve kaza yaptırıyor Yağız ona.
100 baba. Hop.
Doktor çantan ve ambulansın var bir de.
Nerede?
Orada babacığım bak, onları da gönderir misin? Traktör geldi. Küçük traktör geliyor bir tane de.
Dokuz.
Onları da gönderir misin babacığım? Burada bak.
Hayır ben.
Bak bunu diyorum babacığım.
Şunu da gidiyor.
Tamam.
Bu gidecek.
Tamam gitsin.
Sen de onun için.
Geliyor geliyor. Işıklı ambulans geliyor. Kafayı yemiş bu ışıklı ambulans ya.
Ne yapıyor bu ya? Oyunu düşüyor bu.
Evet. Başka ne gelecek babacığım?
Ben buradan geçeceğim. Buradan
Oradan mı geçeceksin?
çıktı.
Şimdi doktor çantası gelecek Yağız'ın. Geliyor geliyor geliyor.
Aşağıdan.
Oo, çok fena. Kaza oldu burada. Başka gönderiyorsun. Bu ne gelecek acaba şimdi? Küçük minibüsler geliyor. İkisi birden gelecekmiş acaba. Bir tane geliyor geliyor geliyor. Takla attı burada. Başka başka.
Bu da topla.
Babacığım oradan kamyon ve mikseri gönderir misin?
Nerede?
Büyük mikser geliyor.
Şuraya. Dur.
Geliyor geliyor geliyor. Ambulansa çarpacaktı az kalsın.
Onu. Ben onu
Şimdi çekici geliyor arkadaşlar.
tabii.
1, 2.
Buradan İkisi
Geliyor. Oo, çok tehlikeli.
Aslı gibi.
Küçük kamyon geliyor. Burada çok sıkıştı, trafik oldu babacığım ya.
Tattı.
Evet. Mavi o taksi geldi.
Bak o ters kaldı.
<laughs> Evet. Kepçe mi geliyor acaba?
Şimdi bu ters kaldı.
Ters gönderiyor. Yağız artık bunlar ters gönderiyor. Bu ambulans kapatalım mı babacığım? Kapattım, bu burada dursun. Çünkü çok ses yapıyormuş. Beton mikseri geliyor. Yamuk geldi.
Kalmadı. Kalmadı ya.
Evet, kalmadı. Gönder oradaki kamyonları falan. Tırını gönder babacığım.
Şunu.
Gönder.
Şunu istemiş.
Onu istemiştim. Başka ne gelecek? Sırada ne var oğlum?
Bu.
Hot Wheels var bir tane. Bakalım şimdi. O da çok hızlı geliyor ama ters döndü. O da burada kaza yaptı. Çarpıştılar. Şimdi onu kurtaracağım. Ve büyük kırmızı ambulans geliyor ama onun ışığı falan yok.
Tuttu oldu aslında.
Tır geliyor arkadaşlar. Tır.
Cücü.
Güm. Çok fena kaza yaptı babacığım ya. Şimdi Lego tren geliyor.
Tatlı.
Zıpladı.
Sana
Onu da atacak Yağız, bana atacak. Oo, yakaladım onu. Yakalayamadım, elimden çarptı. Geliyor geliyor. Of, bir tane daha yakaladım. Aa, babacığım kırıyorsun burayı ya. Yapma öyle babacığım, kırılır.
gitti.
Yapmıyorsun Yağız. Yapma öyle babacığım.
Bu ya.
O kamyondu. Sen onu parkta kaybetmişsin üstünü. Gönder bakalım onu.
Şunu
Onu da at.
attım.
Attım ve geldi hepsi buraya. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, tamam mı?
Yine yine yine.
Tamam, bay bay. Görüşürüz.
Yine yine yine.
Ama daha atmak yok, tamam mı?
Yine yine yine. Yine yine.
Atmayacaksın ama, tamam mı babacığım?
Hı?
Atmayacaksın onu.
Açacağım.
Atmayacaksın dedim.
Hadi sana.
Atmayacaksın dedim sana. Gel buraya.
Yine yine.
<laughs> Gel dedim sana. Gel dedim sana.
Yine yine.
Gel. Oy. Gel buraya, öpeceğim seni. <laughs> Yağız düşecek diye yakaladım onu. Seni şimdi yakalayacağım ya. Gel buraya ya, gel. <laughs> Yağız'ı yakalayacağım. Yağız'da yakalamaç oynayacağız. Çık oraya, çık hadi. Yakalayacağım, sen neredeymişsin? <laughs> Hadi otur, kaydırayım seni babacığım. Oturuyorsun. Şimdi en son Yağız'ı kaydırıyoruz arkadaşlar. Yağız da kayacak tahtanın üstünden. 1, 2, 3. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kaymadı. Uuu. <laughs> Bitti.
Yine yine.
Hadi bay bay yap babacığım. Görüşürüz.
Ben de yine çıkacağım.
Çıkma babacığım, düşersin.